Öğretmenler şehit edilirken PKK terör örgütü tarafından bu öğretmenlerimizi şehit eden örgütün elebaşısına elçi gönderen Oslo'da, Kandil'de, İmralı'da PKK terör örgütüyle masaya oturan Cumhuriyet Halk Partisi değildir. Değildir. Öğretmenleri şehit edilirken diye hamaset yapma Nazım Bey. Öğretmenlerimiz PKK terör örgütü tarafından şehit edilirken Oslo'da, İmralı'da, Kandil'de APO'ya ve APO'nun adamlarıyla oturan kimse, bir kusur arayacaksan orada ara. Ben yobazı nerede ararım bilir misiniz arkadaşlar? Ben kime yobaz derim mesela? Ben şuna yobaz derim. Bülent Arı, Sebahattin Zaim Üniversitesi Rektör Yardımcısı, eski Halkalı Ziraat Mektebi'nde Mehmet Akif'in okulunu buraya verdiniz Sebahattin Zaim'e. Bu rektör yardımcısına yobaz demem. Rektör yardımcısı şöyle diyor. Cahil ve okumamış, tahsilsiz kesimin ferasetine güveniyorum diyor. Ben ona yobaz demem ama onu rektör yardımcısı yapana yobaz derim. Bir. İkincisi de Atatürk meczubun, deyusun hasta yatağının başına gidip diz çökene de yobaz derim.
Sürekli tarafsızlık mektubunun adı altında TRT'de yapılan bir yayın nedeniyle grubumuza sataşma yapılıyor. Bunu görüyoruz. Terör örgütü PKK ile aynı havuzdan besleniyoruz diyen HDP ile sürekli bu iki konuyu gündeme taşıyarak işbirliklerini örtmeye çalışıyorsunuz. Her tartışma programında bunların yakın bir siyasetçi sürekli terörist başı APO'nun mektubunu öne sürüyorsunuz. Ancak Kandil'deki tüm teröristlerin hem de HDP'li üst düzey yöneticilerin ve HDP'ye bağlı tüm oyların desteğini alacaksın ama terörist başı Öcalan'ın tarafsızlık mesajını içeren mektubu Kandil'i ve HDP'yi eleştiren Osman Öcalan'ın röportajından dolayı başkanlığı suçlayacak. Bunun kabulü mümkün değil. Bakın ne diyor? Ekrem İmamoğlu'nun
Açalım, açalım.
kampanya danışmanı diyor ki İstanbul seçimlerinde CHP'nin seçmeninin %98'i sandığa gidip Ekrem İmamoğlu'na oy verirken HDP seçmeninin %100'ü Ekrem İmamoğlu'na oy vermiştir diyor. CHP'liler Kandil'den, Hozat'tan, Kalkan'dan, Bayık'tan, Ruken, Andok İmamoğlu'na destek açıklaması yaptığında hiç sesiniz çıktı mı? Terör örgütü elebaşlarının saldırılarına karşı bir tek cevap verdiniz mi? Demediler mi Kandil'den? Demediler mi? Orada Ekrem İmamoğlu oturuyorsa HDP'nin yani Kandil'e sırtını dayayanın oylarıyla oturuyor demediler mi? Sesiniz çıktı mı? Biz silah bırakın dediğimizde Gelin silah bırakın, hukuka teslim olun dedik. Ancak siz silaha davrandığı zaman terörist başının, onun terör örgütünün ve siyasi uzantısının müttefik oldunuz. CHP'de
Buyurun Sayın Altay.
60'a göre söz talep ediyorum efendim.
Yani bu sözlerden sonra 60'a göre de talep edebilirsiniz ama ben size 60'a göre yerinizden vereceğim.
Hayır, sataşma da edebilirim.
Buyurun.
Ben sataşma var ama buradan ikisini birleştirelim efendim.
Buyurun, buyurun.
Meclisin zaman tasarrufu olsun diye bunu yapıyorum. İlhami Bey bir dakika dur abi. Şimdi ben şunu anlamadım. Ben kürsüye çıktım Sayın Başkan. Dedim ki Cumhuriyet Halk Partisi Oslo'da, İmralı'da, Kandil'de PKK terör örgütünün yöneticisiyle, kurucusuyla, üyeleriyle görüşmedi dedim. AK Parti Grup Başkan Vekili hopluyor. Biz siz görüştünüz demedik ki. İki, ben dün de söyledim. Şimdi İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesi için genel seçimlerde HDP'ye oy veren seçmenlerin kahir ekseriyeti Ekrem İmamoğlu'na oy verdiyse bunda ne var?
Açalım. Açalım lütfen.
Siz de mi Mehmet Özhaseki gibi HDP'ye oy veren 6 milyon seçmeni lanetli ve cüzzamlı görüyorsunuz? Bu mecliste hiç kimse 6 milyon insana bela okuyamaz, beddua okuyamaz. Bu Türkiye'yi bu böler işte. Bu kafa Türkiye'yi böler. 3. PKK terör örgütünün bu mecliste kurşun sıktığı tek siyasetçi Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Ve o saldırıda bir, ya İbrahim Bey,
Devam edin Sayın Altay.
mecliste kurşun sıktığını söylüyorum. Oraya da geliriz istiyorsan. Ve o saldırıda bir askerimiz de şehit olmuştur. Bir laf söylerken karşınıza bir ayna koyun da kendi bir milletten utanmayın. Bu sözünüzden sonra tabii fazla polemik yapamam. Ben siyaseti şöyle okurum. Siyaset arkadaşlarıma da hep şunu derim. Arkadaşlar, siyasetçi toplum ilişkisi şudur. Kendinizi bir MR cihazı içinde düşünün.
Bu MR cihazı içinizi dışınızı ne varsa çeker. Dolayısıyla toplumu bir MR cihazı gibi düşünmek lazım. Siyasetçi de kendisini onun içindeki hasta ya da sağlıklı bir birey olarak düşünmesi lazım. Böyle baktığımız zaman bu tartışmaları toplum izledi. İzledi. Bundan sonra 3 kelime fazla konuşmanın, 5 kelime eksik konuşmanın kimseye bir yararı olmaz. 1. 2. Tabii Sayın Özkan'ın bu stenograflara sufle işini ben de çok ahlaki bulmuyorum. Doğru değil. Öyle değil. Ama bir açalım. Açalım mı? Ara versin başkan. O Evet.
Vereceğim, vereceğim. Lütfen karşılıklı konuşmayalım. Siz sözünüzü tamamlayın.
Şuna gerek yoktur.
Açalım arkadaşlar.
Siz meramınızı çıkıp kürsüden ya da yerinizden mikrofon açık olarak konuşabilirsiniz. Stenograflara sufle vermek AK Parti Genel Başkanı'na mesaj vermektir. Buna ihtiyacınız varsa zaten yazık vah oldu gitti yani. Evet, teşekkür ederim.
Birleş.
PKK ile Oslo'da görüşme yaptığına ilişkin doğrudan ithamda bulunmuştur grubumuza.
Tutanaklara bakın. Ben grubu söylemedim. AK Parti grubuna laf etmedim başkanım. Tutanaklara bakın efendim.
Kürsüden söz istiyorum.
AK Parti grubuna laf etmedim ben.
Efendim bunun tutanakla alakası yok.
Sayın Özkan. Sayın Özkan.
Ne alaka?
Bakın.
Bunun üstüne örtülmesi mümkün değil.
Sayın Özkan.
Neyini?
Sayın Özkan.
Neyin üstüne örtülmeyecek?
Grubunuzda bir hakaret unsuru ben duymadım.
Yok.
Başkanım, önemli olan
Bakın duymadım. Her zaman söz veriyorum biliyorsunuz. Her zaman söz veriyorum.
Oslo'ya sen mi gittin? İmralı'ya sen mi gittin?
Ama bu siz derseniz ki hakaretten söz istiyorum derseniz bu sözü ancak tutanaklara bakarak verebilirim. Ama ben yerimden kısa bir açıklama istiyorum derseniz bu açıklamayı vereyim her zaman yaptığım gibi.
Yerinden daha kötü.
bakın şu anda Hatip'in kürsüden konuşması doğrudan grubumuz hedef almıştır.
Hayır.
69. maddeye göre bizim grubumuzun Oslo görüşmelerini yaptığıyla ilgili ve bazı yerlerde PKK yetkilileriyle ilgili görüşme yaptığı iddiasıyla ilgili
Milletin
Peki Sayın
Sayın Başkan.
söz istiyor.
Grup Başkan Vekili, tutanağa bakacağım. Tutanağa bakacağım.
Sayın Başkan,
Evet, tutanağa bakalım.
Çünkü bakın Sayın Grup Başkan Vekilim, istediğiniz kadar söz veriyorum.
Tutanağa bakalım.
Ama ben dikkatlice dinliyorum. Eğer grubunuza bir sataşma olsa sizin söyleminize fırsat vermeden bu sözü zaten veriyorum ben.
Tutanağa baksın ya.
Lütfen çok rica ediyorum.
5 dakika 10 dakika
Hep sizin dediğiniz mi olacak ya?
Dediğim gibi eğer sataşmadan söz talebiniz varsa tutanağa bakacağım. Ama yerimden diyorsanız kısa bir 60'a göre söz talebim varsa yerinizden söz vereceğim ben size.
1 dakika 2 dakika verin buradan konuşayım. Buradan fark etmez.
Yani onu biz ayarlarız Özkan Cahit Bey.